Zekalı.
Stun W kaç?
Var W.
At. Flash aldık.
Tam F atıyordum.
Ölmedim.
İyi ki atmamış. Oh, bir de Ignite girmiş. Tamam.
Ignite'e gittim. Stun at atarsan keseriz.
Aha, Sion da geliyor.
Ya öyle bir geliş var mı ya? Neyse flash'ı hiçbir şey. Vur. Helal.
Yazık lan adama. <laughs> Bu arada adam aldı cidden solo ejder.
Ama güzel şey geldi yani.
Troll.
Şeydi. Ya tahmin ediyordum biliyor musun? Gerçekten burada olduğunu biliyordum. İçeri girerken hissettim anasını satayım ya. Cezalandıracağım dedi. Low'lar sizi dedi. Pişman ettik. Sen bir öl.
Oy, jungle diff. Aa, Yuumi içine girmiyordu değil mi?
Kanka. Tamam trollemeyelim. Yengece giderdim de Kha'Zix. Yon.
Bir anda ulti yiyecek.
Tamam bunu kestik.
Bir de şunu girmiş.
Şey.
Yok. Yanlış şey
Ee, gel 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 gel. Gel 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 çabuk gel çabuk gel.
Geliyorum geliyorum.
Oy smurfliyorum. Sıfır mana Syndra.
Kafasız herif.
Flash W E.
Yok yok yok. Şey var.
Kanka yirmi iki can.
Urgot gelirse bok yeriz.
Aha stun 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 stun. Ya. Zonya'sı yoktur. Geliyorum geliyorum. Dayan. Devam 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 devam.
Evet dostum, Kha'Zix'e bunu giriyorum. Nereden anladın? Ora lose gibi ama.
Hayır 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 devam.
Yo, neyle lose? Neyle lose? Olur mu?
Ace yoksa öldü bu da.
Vardır ya.
Atlayacak. Sıkıntı yok. De kovalıyorum.
Ben gelemiyorum, saldım.
Okey ya.
Şunun kırmızı redini almamız yok mu? Tamam başla sen, ben de bunu alayım.
Bunlar ne konuşuyor ya yarım saattir?
Canım da yok.
Syndra sattı oraya bu arada. Öyle bir şey yok yani. Gel buraya. Bekle.
Aha.
Aa, fail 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 fail.
Sürpriz.
Çık çık çık.
Oğlum Sion int.
Keşke görüşüm olsa.
<laughs>
<laughs> Çok eğleniyorum.
Geldim geldim. Gelemedim.
Ya ben ölürüm, satmayayım orayı.
Çok aptal çalışıyor ya. Nefret ediyorum bu hero'dan. Kesilmiyor ya. Şey geliyor.
Ya duvara giremedim ananı ya. Of.
Aa.
Hmm, nice. T P var. Bakayım mı?
Takıl kafanı. Abi.
Yok, bozdular ya, bence zorlamayın. Bunu kes ya. Hah. Bunu bir gölgeyle taşıyan ilk defa gördüm tarzı.
Kanka tankları yok ki. Urgot'u saymıyorum. Hepsi tek yiyor. Bir de Yuumi var.
Aha. Aa, otoyu vuramadım.
Sana yazdı da sen de benim premsin yani.
Ne yazdı? Ryze'a yazdı. Ne yazdı ki bana?
Ya şey, Sion geldi kestik ya, şey yaptık ya.
Ha.
Dur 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 konuşma. Bir dakika. Ah be.
T P baktım.
Turledim biraz. Tamam, Sion şey yapıyor orayı. Ezreal'ı bir çıkar da.
Çalma tarzı. Hop. Ah.
Yuumi de kalmasın abi. Abi.
Aa.
K T K T K atıyor.
Burada bir Kha'Zix var.
yedi. Tamam, helal.
Oy.
Ya
Ah be Sion.
Ace var mı Kaan'ın?
İyi var. Oha Yuumi ne yaptın?
Oha, o can ne?
Yuumi.
Abi kafa attım. Kafa attım, kafa yiyeceğim.
Kanka gir.
Aphelios hadi. Flame var.
Ee, kestiniz mi beni? Ee, hadi be Sion.
Oy.
Hadi, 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 hadi. Hadi.
Bitireyim mi lan?
Bitir. Aa.
Dur dur bitirdim bitirdim bitirdim.
Oh.
<laughs> Aa, çok eğlenceli maçtı. Evet arkadaşlar, bu maçta gölge kaynı taşıyamıyor diyenlere gelsin, hadi eyvallah.
Ben
Evet, son seri maçı plat olduk, oley. Önemli maçmış lan, haberim bile yok.
çift spell attım. Stonks. Gölge alırsam biraz canımız yanabilir bu arada.
Oy. Ne?
Vlad geliyor oraya. Ha tamam böyleymiş.
Lan korkutma. Rage de geliyor, T P de geliyor. Trolledik oraya ya. Aa! altmış canı vardı ya.
Geldim kanka, dayanma keyfi. Dayan dayan dayan.
Ay çok güzel flashladı.
R tuşuna basıp gireceksin kanka, zor bir şey istemedim ya.
Flashlaması. O ne oğlum öyle? Geleyim mi? Dur.
Sen bir sit. Sen kimsin ki? Ha? Hı. Evet. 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 Yat.
O double buff benim olsun ha.
Tık. Tık. Sen bir sit kanka. Sen bir sit.
Topa geleyim, alamete salalım.
Tık. Aa!
Qiyana bende.
Abi.
Qiyana bak baba ayağıma geliyor.
Zegabon tarzı kill miydi o?
Ücretsiz. Aa, Thresh'te aldım. Thresh'te aldım. Biliyor musun? Bak.
Şu an F ikiye basılı. Zegabon gözünden.
O ne oğlum öyle?
Biraz jungle diff oldu. Ne diyorsun? Bu arada orayı şey yapamadım ya. Aha Vlad.
Vlad korkutuyor bir tık ama.
Vlad video çekeceğini sanıyor şu an. Ama bilmiyor ki. Bilmiyor ki beni kesemez. Bilmiyor ki. Evet.
İçimdeki şu alttaki.
Şu diğeri.
Ulti ondan attım. Qiyana geldi. Kanka o ejder satış mı? Abi ejder için de flash atmazsın ya.
Abi.
Oynarız.
Onu bir sit.
Ee, help help.
Mana yok. Orayı bozma keyfi. Ya da yo.
Neeko.
Tak.
Bu da tak.
Bir anda kahveleri taze.
Oy! Ücretsiz. Aha, aha.
Ben mi ben mi yeniyorum kahveyi?
Vur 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 vur.
Ha, ben bir kahvemi taze.
Ben aldım bunu ya. Ücretsiz. Sakin sakin. Bir dakika. Sakin.
Tık. Zegabon'un gözünden.
Tık.
Oy! Chat ne diyorsun?
Tık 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 tık. <laughs> Allah belanı.
Bu arada jungle biraz huge oldu. Tık.
Aa, karasatı gelmedi.
Bak güzel ama Vlad ne kadar Doran kalkanı alsa da benim build yapıyor. Buradan ona bir artı puan verdim.
Oh. Bir anda baronun yanına da geldi.
Baron, baron ejderi.
Aa, G G.
G G.
Güzel maçtı ya.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Karşıma geldiğiniz zaman tank almayı unutmayın. Videoya bir beğeni bırakıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.